Yemek yediremiyor musunuz?
Elektronik çocuk bakıcısı.
Uzun yolculuğa mı çıktınız?
Elektronik çocuk bakıcısı.
İşten geldiniz, çok mu yorgunsunuz?
Elektronik çocuk bakıcısı.
Hocam ağlamasını nasıl durduracağım?
Hocam elektronik çocuk bakıcısı.
Hocam nedir bu elektronik çocuk bakıcısı?
Hemen öğrenelim. Sizlerin işini kolaylaştıran ama bir yandan kafanızdaki soru işaretlerini arttıran, ya bu çocuk neden böyle dediğiniz, 3 yaşına geldi hala konuşamıyor, kalem tutamıyor, makasla kesemiyor. Yani kısaca çocuğumuzun sosyal, bilişsel düzeyini etkileyen, çeşitli uyum problemlerine neden olan en önemli faktördür. Yani bu sorularınızın cevabı belki de tablette gizlidir.
Evet, burayı doyurduk. Çok güzel, çok da sağlıklı çocuğumuz. Peki burası? Sizce de burayı biraz ihmal etmiyor muyuz? Hislerini, düşüncelerini dile getiremediklerinde çocuklarımızın yaşamış oldukları sıkıntılar aslında onların içine kapanık bireyler olmasına zemin hazırlar. Hayal güçleri zayıflıyor. Sosyal hayata uyum problemleri çok daha fazla görülüyor. Bunun yanında hani bu radyasyon dediğimiz zararlı ışınlar var ya, işte bunlar sinir sistemlerine zarar verdiği için çocuklarımızın motor becerilerinde geri kalmalarına sebep oluyor.
Hocam tamam çok güzel söylediniz ama nasıl yapacağız?
Öncelikle evimizin kuralları olsun ama hep birlikte belirleyelim. Çizimler de çocuğumuzdan olsun. Çocuklarımıza sınır koymamız elbette gerekiyor. Ama bu sınıra bir alternatif getirmezsek tam bir mağdur olabiliriz. Yemek kurallarınız da olsun. Bunları somutlaştırın. Unutmayın, bu hayatta örnek aldığı en değerli bireyler sizlersiniz.
Yani sofraya mutlaka birlikte oturulmalı. Yemek masası çocuk için travmatik, istemediği bir şeye değil de o masaya oturmaktan hoşlanacağı şekilde düzenlenmeli. Yok, böyle değil.
Ben böyle değil hocam, bu biraz romantik.
Bu romantik oldu.
<laughs>
Sofra sohbetleriniz olsun. Komik bir hikaye anlatıp devamını getirmesini isteyebilirsiniz. Bilmece üretip bunu oyun haline getirebilirsiniz.
Yazsınlar tabağın altına ebeveynlerimiz bilmecenin cevabını. Hadi yemeğini bitiren bilmecenin cevabını öğrenebilir.
Tabağın altını kaldırsın, baksın, bir de bilsin bakalım. Okuldan çıkıyorum, alıyorum çocuğu, eve geliyorum. Zaten çok yorgun oluyorum. Bunun yemeği, bulaşığı, çamaşırı, çocukla ilgilenmesi. Ne yapayım? Mecbur veriyorum eline tableti. 2 dakika sakin sakin oturuyorum.
Böyle düşüncelerinizin olduğunu biliyoruz. Haklısınız, çok yoruluyorsunuz. Sizi çok iyi anlıyoruz. Ama bir yandan da çocuğunuzu ucu bucağı olmayan, güvenliksiz bir dünyaya teslim etmiş oluyorsunuz.
Bu yüzden çocuklarımızın eline verdiğiniz o tablette, telefonda onların eğitici içerikli videolar izlediğini ve sizin kontrolünüzde olduğunu lütfen göz ardı etmeyin. Peki bizim bu çocuklarımızın, yani 3 yaşındaki çocuğumla 6 yaşındaki çocuğumun tablete, telefona bakma süresi aynı mı olmalı?
Hayır hocam, tabii ki de farklı olmalı. Bu bahsettiğimiz sınırlar içerisinde ekran süresi hesaplaması var. Hemen hesaplayalım. Örneğin 3 yaşındaki çocuğunuzun ekran süresi en fazla 20 dakika olmalı. Tabii burada şu uyarıyı da geçmemiz gerekiyor hocam. 0-2 yaş arasını kesinlikle ekranı vermiyoruz. Ayrıca çocuklarımız telefonlarınıza kontrolsüz bir şekilde ulaşmamalı. Şifreleriniz olsun, güvenli aile korumasının olduğu internetler kullanılmalı.
Anne ne olur 5 dakika daha. Baba bu sefer söz sadece Niloya izleyeceğim. Ya elmasları toplamam gerekiyor.
Bunun tüm sorumlusu dopamin. Yani beynimizin haz ve ödül maddesi. Yani biz yetişkinleri düşünelim. Bir çikolata yediğimizde, güzel bir restoranda yemek yediğimizde bu alışkanlığımızın devamını getiriyoruz. Çocuklarımız da aynı şekilde oyun oynarken aldığı bir elmas, atladığı bir level, aldığı bir ödül bu alışkanlığın devamını sağlıyor. Haklı olarak dışarıda oynamayı ne yapsınlar?
Şimdi ben diyorum ki anneciğim hadi parka gidelim. Yok. Top havuzuna gidelim. Yok. Denize girelim diyorum yazın. Yok. Yani ne desem yok. İlla telefon, tablet, telefon, tablet. Yani o zaman benim çocuğumun parka giden çocuktan hiçbir farkı yok mu?
Hayır hocam, hiçbir farkı yok. O da ekran başında dopamin saldırtıyor beynine. Yani bütün suç dopaminin.
Peki nasıl bir alternatif sunacağım?
Hemen düşünelim. Çalsın çalar saatler, alarm çaldı. Çocuğunuz da telefonu getirdi, kendisi verdi. Çok teşekkür ediyorum telefonu kendin getirdiğin için diyebilirsiniz.
Let it go, let it go, can't hold it back anymore. <laughs>
Bir tek dileğim.
Hocam bu suluklardaki Elsa'lar, çantalardaki Elsa'lar, ne yapacağız bu Elsa çılgınlığını?
Hocam her yerde Elsa var.
Nasıl başa çıkacağız bunlarla?
Birlikte Elsa gibi giyinip şarkı söyleyebilirsiniz. Dans edebilirsiniz. Ya da sen Elsa olsaydın nasıl bir dünya kurardın diyerek yaratıcılığını geliştirebilirsiniz. Yani kısacası çocuğunuzla istediğinde ekranı vermek yerine daha kaliteli zaman geçirebilirsiniz. Tabii ki de burada direnç belirtileri olacaktır.
Elbette ki.
Çocuklar ağlıyor, çok sinirleniyoruz, velilerimiz çok haklılar, kendilerini yerden yere vuruyorlar. Bu noktada ne yapacağız?
Zaten ağlamanın anlamı bizim toplumumuzda çok büyük ölçüde yanlış anlaşılmıştır.
Maalesef.
Yani bizler ağlamayı acı çekmekle özdeşleştiriyoruz. Sanki çocuğumuz sustuğunda kendini çok daha iyi hissedecekmiş gibi.
Bırakalım da o duyguyu bir yaşasınlar, bir boşalsınlar hocam.
Bu ağlama çocukların stresle baş etmek için kullandıkları en etkili yöntemdir. Çocuklar gözyaşı dökme özgürlüğüne kavuşmadıkları sürece kendilerini daha iyi hissedemezler. Bunun bir süreç olduğunu unutmayalım. Kurallarımızda, sınırlarımızda net ve dirayetli davranmaktan lütfen vazgeçmeyelim.
Sınır koymanın en kolay yolu ailede sevginin, ilginin, hoşgörünün olmasıdır.
En temel sınır sevgidir.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.